Merhaba arkadaşlar, ben Bilgi Balonu ekibinden Emre Birkan. Bu videomuzda sizlere C Sharp'ta değişken nedir, nasıl tanımlanır, nelere dikkat etmeliyiz, bunlardan bahsedeceğiz. Ee, değişken programın çalışması için gerekli verilerin tanımlanarak bellek üzerinde tutulduğu bölgelere verilen isimdir. C Sharp'ta değişkenler kullanılmadan önce tanımlanırlar. Değişken isimlendirme kuralları. Değişkenler isimlendirilirken kelimeler arasında boşluk karakteri kullanılmaz. Onun yerine alttan tire ile kelimeler birleştirilir. Yani şu şekilde. Ad soyad değil de alttan tire ile birleştirerek bu şekilde kullanabiliriz. Değişken isimleri büyük küçük harfi duyarlıdır. Yani ad ile bununla bu aynı değildir. Farklı işlemlerdir bunlar. Değişken isimlerinde Türkçe karakter kullanılmaz. Mesela böyle. Kullanılmamanız tavsiye edilir. Değişken isimlerinde soru işareti, ünlem, yüzde işareti gibi özel karakterler kullanılmaz. Değişken isimlerinde genelde küçük harfle yazılması tercih edilir. Özel sözcükler de kullanılmaz. Yani siz buna string if adını veremezsiniz. Random gibi özel isimlerin adlarını kullanamazsınız. Evet arkadaşlar, şimdi değişken tanımlama örneklerimize gelelim. En çok kullanılan string tipidir. Metin tipi yani. Buna ad değişkeni vererek bunun özelliği çift tırnak içerisinde yazılması.
Bu şekilde. Daha sonra bunu değiştirmek istiyorsak ad şeklinde daha sonra kod bloğunun içinde değiştirebiliriz. Integer tam sayı. Buna da sayı diyelim. Bunu da daha sonra sayı beş gibi kodun içinde değiştirebiliriz. Float gerçek sayı. Ee, buraya ne yazalım? A diyelim mesela. beş nokta dört F. Bu sonundaki F float tipinde olduğunu belli ediyor. Daha sonra değiştirmek istersek de bu şekilde değiştirebiliriz. Double kesirli sayılar. Buna da B diyelim. üç nokta iki gibi. Daha sonra değiştirmek istersek de iki nokta beş şeklinde değiştirebiliriz. Char içinde tek bir karakter bulundurur. Buna da C diyelim. Bu da tek tırnak içerisinde yazılır. Mesela A, büyük küçük harf kullanabilirsiniz. Bu içinde doğru ya da yanlış şeklinde sadece iki tip bulundurabilir. Bunu aktif diyerek true, daha sonra da aktif false diyebiliriz. Evet arkadaşlar, en çok kullanılan değişken tipleri bunlardır. Bunlar da birbirine dönüştürülebilir. Mesela bir toplama işlemi dört işlem yapmak istiyorsak bir text box, yani girdiye ihtiyacımız vardır. Bir tane de buton kullanalım. Bizim, e, bu text box'ı işlem yapabilmemiz için integer tipine çevirmemiz gerekiyor. Bir int a diyelim. Text box'ı integer tipine çevireceğiz. Convert edeceğiz yani. Convert to int otuz iki. En çok otuz iki kullanılır. Daha fazla sayı ihtiyacınız varsa altmış dördü kullanabilirsiniz. Buraya text box bir diyelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde textimizi sayıya çevirmiş olduk. Bu şekilde işlem yapabilirsiniz. İstiyorsanız ben size ufak bir örnek yapayım.
Evet arkadaşlar, girilen sayıya sekiz ekleyecektir. Bakalım. Ee, bir tane de label ekleyerek ekranda gözükmesini sağlayalım. Label'ın içine aktarsın. Label bir nokta text topla nokta to string string'e çeviriyor. iki diyelim. sekizde ikiyi topladı, on değerini verdi. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Bizi takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. İyi günler dileriz.